Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi bu aralar bir şey ilgimi çekiyor. Mesela bugün bir tane yorum geldi bu videomuza. Bulabilir miyiz? Yoksa silmiş mi? Ha. Kardeş iyisin, hoşsun, bilgilisin tamam ama bu kadar iddialı ifadelerle seni takip edenleri yanıltıyorsun. Hani borsada son çırpınışlardı. Ne demiş? Yanıltıyorsun demiş. Değil mi? Şimdi bakalım yanıltmış mıyız? Ne olmuş? Ne konuşmuşuz? Ne olmuş? Videonun içeriğinde ne varmış? Beraber dinleyelim arkadaşlar. Sonra da söylediğimiz şey olmuş mu? Yoksa yanıltmış mıyız? Onu konuşalım. Buyurun.
Yani dipler falan belli olmaya başladı. Buraya gelecek mi? Buraya gelecek diye bir kaydı yok. Gelirse diye konuşuyoruz arkadaşlar. Şurası da tutabilir. Yani 7300 bandı da tutabilir. Artık yavaş yavaş, hani size söylemiştim ya ben burada bir dip oluşumu görmüyorum diye. Gidiyoruz ama yani oluşan bir dip yok diye. Artık bu bölgelerde yavaş yavaş dip oluşumu endeks için gerçekleşecektir. Eğer erken tepkiler alırsak, şunu beyaz yapalım. Erken tepkiler alırsak artık 8000 bandına kadar gidebiliriz bu noktada.
Evet. Ne demişiz arkadaşlar? 7520'den tepki alıp 8000 bandına gidebiliriz demişiz. Değil mi? Yani 7520'den 8000'e gidebiliriz demişiz. Doğru mu? Ne yapmış borsa? Burası kaç arkadaşlar? 7524. Burası kaç arkadaşlar? 7980. 7520. Açın videoyu inceleyin yani. 8000. Yani bunun olacağını söylemişiz zaten. Yanılttığım kısım neresi? Tam olarak dediğimizi yapmış. Ayrıca şunu da söyledik. X yayınlarımızı takip edenler biliyor. Dedik ki bazı senetler gider. Allarlar, pullarlar. Ama bazıları öyle olmaz dedik. Mesela Anadolu Efes. Neredesin?
%10 aşağıda. Arçelik. Aşağı yukarı yerinde. Bugünkü yükselişiyle beraber. Bugün olmasa şey değil. Migros. Gittiği %4 değil yani. Odaş. Daha aşağıda. Bimaş. Gittiği o kadar. TAF. Bunlar iyi kağıtlar arkadaşlar. %2 gitti. %3 olsun hadi. Gerçi %6'ymış ya. Bir dakika şunu daraltayım. Gözüm yanlış algıladı. %6 gitti yani. Daha burada giden bir şey yok arkadaşlar. Hala bu kanalın içindesin sen. Tamam mı? Hala bu kanalın içindesin. Şişe. Ne gitti? %4. İş. Ne gitti abicim? %5. TSKB biraz gitti. Ama bu da geri kanal içine atacak. Onu da söyleyeyim yani. Türk Telekom, Turkcell gitti. Onları söyledik zaten gidecek diye. X'teki yayınımızda. Türk Hava Yolları gitti bile yani. Türk Hava Yolları'nın da gittiği arkadaşlar ben söyleyeyim size. Konuştuğumuz yerden %10. Bir tane habere bakar. Ya bir tane kağıt bu. Yani bu vatandaşı ne yapacağız? Mesela Alarko. Buradan alana ne yapacağız? Şimdi bu buradan aşağı kanalın altına kırarsa ne yapacağız? Buradan alana. Enerjisa. %8 aşağıda. Ereğli bugün toparladı. Yerindeydi. Hektaş. %9 aşağıda. Yani şimdi ne söyleyeyim ben? Ne söylemem gerekiyor? Yanıltma mı var burada ya da işte ne bileyim şey mi var? Son çırpınışlar diyor. Son çırpınışlar. Bunu söyleme sebebimiz ne?
Sonra.
Bu vatandaş 8000'in üstüne atabilirse, tamam mı? Oradan belki bir ihtimal bir trend başlatabilir. Ama sizin uçuyor kaçıyor dediğiniz borsa, tamam mı? Şu anda nerede biliyor musunuz? Klonla koy.
Yani al ben sana biraz daha aşağıdan çizeyim istiyorsan. Çok hani diyebilirsin ki aşağıya göre çiz. Şunu kaldıralım. Tamam mı? Klonla. Koy. Daha sen kanalın üstüne bile vurmamışsın. Yeni bir şey açacaksın ya. 8150. 8200. Daha buraya bile vurmamışsın yani. Hani zaten şu hareketi yapacağını da söyledik. Söylemediğimiz bir şey değil. Ya bunu yanıltma neresinde bilmiyorum. Arkadaşlar ya olanı söylüyorum size. Benim şahsi bir ajandam, şahsi bir şeyim, gündemim yok yani. Hani şu anda bu kanalın içinde gidiyoruz. Yukarı gidecek. Daha gidebilirse bence şuradan döner yani. Gidebilirse daha yukarı gidecek. Burayı kırması için zaten burada bütün gücünü tüketti yani. O çok iyi senetler dedikleri senetlerde alıcı olan BOFA'nın bilmem neyin zartı zurtun. Şuraya geldiğinde hem buradaki dirençle kesişiyor. Tamam mı bak. Neredesin? Hem şuradaki dirençle kesişiyor. Şunu kırmızı ve birazcık şey yapalım. Hem burada kanalla kesişiyor. Şurada gelen kanalla. Buraya geldiğinde çatır çatır sattığını göreceksin o senetlere. Yetişebilecek misin? Herif almış burada. %10 endeks. Senet bazında %25, %20. Sonra ne göreceksin? Hadi sen buradan aldın. Bana şunu söyle. Bunun buradan gideceği, burayı kıramazsa bak. Kırarsa lafım yok arkadaşlar. Kırabilir. Ama bunu kırması için bir haber akışı yok. Yani borsaya şu anda para girmesi için bir sebep yok. İçerideki malı çeviriyorlar. Yeni bir para girişi yok. Bank of America şuradan satıp aldığı karı burada geri koydu. Burada geri satacak. Burada geri koyacak. Yani ekstra dışarıdan giren bir para yok arkadaşlar. Tamam mı? Yani öyle bir gündem yok. Hadi diyelim kırdı gitti. O zaman konuşuruz. Burada almak gene riskli. Çünkü bu buradan düşerse arkadaşlar iki yere gidebilir. Ya buraya gelebilir. 7200'lere. Tamam mı? Ya da daha aşağı kanalın altına kadar gelebilir. 7000'lere kadar gelebilir. Uzatırsan. Ki bence geçerli kanal bu da değil. Geçerli kanal şu. Bence.
Yani bence zaten hani buraya bile koşturamayabilir. Baksam. Belki bankaları mankaları kaldırırlarsa. Ancak. Yanıltma bunun neresinde arkadaş? Sen videonun içini seyretmiyorsan ben sana ne yapabilirim yani? Bir dakika şarja takayım. Evet. Yani bakın benim kimseye eyvallahım yok. Kimseden bir şey de istemiyorum. Yanlış anlamayın yani. Hani ben burada bazı insanlarla olmaktan çok mutluyum. Çok pozitif insanlarla tanıştırdı bu ortam beni. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok arkadaşlar. Bir şey söylerken en azından izleyin. Ondan sonra söyleyin. Anlatabiliyor muyum? Şu anda Twitter'da, YouTube'da kulağınızın üstüne yatın diyen benden başka hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Şurada malı verin çıkın diyen de benden başka hiç kimse yoktu. 305 dolardayken. 500 dolar olacak diyorlardı. Ve bana şunu açıklasınlar. Hadi diyelim bu kanal doğru. Bu vatandaş buraya geldi. Tamam mı? Şuradaki direnç bölgesine geldi. Aynı zamanda kanalın kesiştiği yere geldi. Buradan yukarıya atmak için İsrail biz operasyonu durdurduk demesi dışında, tamam mı? Yani hani biz savaşı bitiriyoruz, burada kestik demesi dışında bana geçerli olabilecek bir sebep sunabilecek varsa ben bugün buradan mal alırım arkadaş. Gelsin söylesin. Yani öyle barış falan olacak gibi de durmuyor yani. Olursa eyvallah. O zaman zaten bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Gider buradan bir yere. Buradan reteste döner. Tamam mı? Şuradaki dirence takılır. Ya da şuradaki dirence takılır. O zaman gireriz. Gerekiyorsa. Tamam mı? Yani şu anda herkes ne diyor size? Alın diyor.
Ben burada buraya gideceğini söylememe rağmen yatın kulağınızın üstüne dedim yani. Ben yatacağım kulağımın üstüne dedim yani. Her zaman taşıdığım kemik pozisyon dışında herhangi bir şey yapmıyorum. Zaten 3-5 bir şey aldık. İş Bankası, şişe, kısa vadeli, Alarko bilmem ne söyledik. Bazılarında stop olduk, bazılarında gitti. Ama yani sana ne tat verecek burada kilitli kaldıktan sonra? Neyse aynı bakmıyoruz demek ki arkadaşlar. Ama yani şunu yapmayın lütfen. Şu videoyu izleyin. Ondan sonra konuşalım. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Bu arkadaşımız tek değil. Yani Twitter'dan yazan da var. Şeyde yazan da var. Yani Twitter'da bu ara şey veriyorum. Kripto veriyorum. Ha millet borsaya kaymasın. Takılsın diye. Tamam mı? Hani hastalık ya çünkü insanlarda mal almak. Acix diye bir kağıt var yani. Dedik ki bunu X yayınımız da var. 30-40'a getirip millete çakacaklar dedik. Oradan shortlayalım dedik. Tamam mı? Hop işte gitti bak şuraya geldi 30-40'a. Bakın burası 30-40. Buraya geldi. Buradan azıcık yukarı kaldırdılar. Vaa işte sen yanıldın da bak gitti de bilmem ne de. Ne kadar gidebildi arkadaşım? %5 gitti. Kripto için hiçbir şey değil. Aynı şekilde geri geldi. Sen şimdi buradan aldın %10 içeridesin. Bu burada durmayacak yani. Tamam mı? Bu düşüş burada durmayacak yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü numarayla Acix'in tahtasını yapan aynı adam. Numarayı da çekti şeyi, numarayı. Aynı numarayı getirdi Acix de çekiyor. Aha bu buraya gelecek. Tamam mı? Sonra böyle bir bezdirecek. Sonra gidecek. Şuradaki %5 için mi yanıldın diye küfür ediyorsun bana. Peki. Neyse borsayla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet ala dönen belli kağıtlar var. Bankalar özellikle ala döndü. Ereğli bugün döndü. %1'deyken falan döndü. Aselsan zaten aldaydı, sadece prim yaptı. Yani bu hiç sata dönmedi. Bunu da söyledik. Aselsan'daki yükseliş gerçek diye buna yani hani düşüş esnasında da söyledik. Tamam mı? Sadece Ereğli ala döndü bugün.
Dün galiba yani Cuma günü bankalar ala dönmüştü. Türk Telekom, Turkcell de ala döndü. Bunları söyledik. Belli kağıt bazında ala dönenler var. Ama endeksin gitmesi için yeterli değil arkadaşlar. Türk Hava Yolları benzini bitirdi yani. Tamam mı? Vatandaş benzini bitirdi yani. Bak. Görüyor musun nerede olduğunu? Sana burada al diyor herifler. Burada diyor sana al diye. Tamam mı? Daha geri de çekebilirim sana. Bak. Bırak gitsin. Sonra buraya reteste gelsin. Burada desinler al diye aynı seviyede. Hiç sesimi çıkarmayacağım. Ama sana kağıdı burada öneriyorlar. Muhteşem şeyler. Zaten %28 gitmiş kağıdı söylüyor herif sana ya. Tamam mı? Uçacak, kaçacak, roket olacak. Al. Al yani. Al buradan al. Tamam mı? Biz bu mevzuyu şurada da konuştuk. Sakın dedik. Burada da konuştuk. Aman dedik. Şimdi burada da konuşuyoruz. Ha, gidebilir mi? Gidebilir arkadaşlar. Gitsin. Burayı ne yapacağız? Burada o kadar çok satıcı var ki şu bölgede. Yani. Hani bunun çok sert hiç bunlara nefes aldırmadan yukarı taşıyıp oradan şuralara falan gelmesi lazım yani. Gideceği %11 daha gitmesi lazım. %28 gitmiş bir kağıt. %11 daha koşturması lazım. Hiç soluksuz yani ki şuraya takılmasın. Endeks mühendisliği bilmem ne yani. Sen yarın bunun çatır çatır düştüğünü gördüğün zaman o adamlardan hesap soracak mısın? Bu biraz ala döndü gibi. Bunu da tavsiye ediyorlar. Tavsiye ettikleri yer burası bak. Aynı zamanda burası. Tamam mı? Heriflerin tavsiye ettiği yer burası bak. Gitsin buradan ancak en çok buraya gider arkadaş ya. Saldırsın en çok buraya düşer. Tamam mı? Yani şu çanağı tamamlar. Ne alıyorsun sen burada risk olarak? %13. İçin bu vatandaş buradan düşerse nereye gider biliyor musun?
5.33'e gider yani. Bak 5.33 neresi? Tamam mı? Sana burada herif diyor ki al, koştur, saldır. Son çırpınışlar diye bundan söylüyoruz arkadaşlar. Bütün kağıtlar, yani gideceği düşünülen Aselsan hariç, bankalar hariç bütün kağıtlar yani tarihi dirençlerinin üzerinde yani. İşkeye o. Çok konuşuyorlar bu ara. Al. Çıkar çıkmaz. Tamam mı? Yani şeyin üstüne çıkar çıkmaz satışı yedi herif ya. Anında. Koç Holding biraz. Biraz. Yani o da şöyle. Buradan giderse tamam mı? Yani hani şuraya kadar primi var. Buradan düşerse en çok buraya düşer. O 135 liraya düşer. Belki. Düşünebilirsin arkadaş. Aldığın risk %6. Beklediğin hedef %12. Tamam mı? Ve burada omuz, baş, omuz oluşumu var yani. Yiyorsa al. Migros 15 saniye kaldı. Bak abi ne görüyorsun? Omuz, baş, omuz. Neyse. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum herkese.